Dertleşeceğiz, konuşacağız. Elbette ezan okunuyor. Ezan okunurken kalbi temiz insanlarımızın duyguları kabul olur. Ben buna inanıyorum. Ve gerçekten bugün utanç duyduğumuz bu anı, bu ortamı bize yaşatan bu yargı sürecinin o kötü kararını yaşayıp sizleri buraya davet etmeyi elbette istemezdim. Ama bu dertleşmeyi sizin kararınızın yok sayıldığı bir ortamın bu şekilde bir alışkanlık haline geldiği anda gerçekten bu ülkeyi yaşanmaz hale getirmek isteyenlerin ekmeğine yağ sürmüş olurduk. Onun için sizi buraya davet ettik. Ve sizinle dertleşiyorum. Bu mahkeme, bu dava Türkiye'de adaletin kalmadığının ispatı. Bu dava ülkeye adalet ve demokrasi gibi en ulvi değerleri getirmek istemeyen insanların yönettiği bir davadır. Hatta devlet biziz, millet biziz, her şeyin sahibi biziz diyen insanların aymaz, utanmaz bir biçimde süreci etki altına alıp karar verdikleri bir davadır. Hukuku yok sayarak, millet iradesiyle kavga ederek bu süreci bir avuç insanın istediği yörüngeye oturtmak isteyenlerin ortaya koyduğu iradeyi yöneten bir davadır.
Keşke bu dava bir hukuk davası olsaydı, adalet önünde bir yargılanma süreci olsaydı. Aslında bu dava var olan süreçte bozuk düzen diye tarifleyeceğimiz bir düzenin davasıdır. Aldıkları her karar kendi çıkarları için. Kıymetli hemşehrilerim, milletimizin yaşadığı zorluklar, yoksullaşması, eğitimden adalete birçok sorunun üstünü kapatmak için ortaya koydukları çirkin bir irade sürecinin sonucudur. Çocuklarımızın gelecekle ilgili umudunun kalmadığı bir ortamda ortaya sudan sebeplerle, uydurma gerekçelerle dava üreterek, hukuku da zedeleyerek hepimizi yaralayan bir süreçtir bugün yaşadığımız dava. Bu düzeni, bu bozuk düzeni kuran, bu bozuk düzen sahibi olan o bir avuç insan artık mertçe, dürüstçe, cesurca mücadele etmeyi de bırakmışlardır. Kendi düzenlerini korumak için alevereye dalavereye başvurarak akla hayale gelmeyen iş ve işlemleri yürürlüğe koyan insanların sürecidir. Bu bozuk düzen aslında 31 Mart gecesi Anadolu Ajansı üzerinden o verileri kapatıp seçimi elimizden almaya cesaret ettikleri gün başlamıştır. Hukuka karşı, demokrasiye karşı asla ve asla mücadele edemeyecekler. İstanbul'da büyük bir irade ortaya koydunuz. İstanbul'da kocaman bir demokrasi tokadı attınız. Seçimi vermek istemediler. Söke söke aldınız. Söke söke aldınız. 6 Mayıs'ta seçimi iptal ettiler. Tokadı misli misli attınız. Ama doymadılar.
Doymadılar, doyamadılar. Değerli hemşehrilerim, bugünkü davada verdikleri ceza, ortaya koydukları irade çirkin bir sonuçtur. Bakın size bir okuyacağım sözü lütfen dinleyin. Değerli dostlar, okuyorum. Görüyoruz ki yargı gerçekten bağımsız değil. Böylece yargının işleyişine adalet ilkelerinin değil, siyasetin egemen olduğu bir kez daha ortaya çıkmıştır. Siyasi rakiplerimiz güç ve çıkar odakları seçim sandıklarında karşımızda duramayacaklarını, önümüzü kesemeyeceklerini iyiden iyiye anlamış olmalılar ki böyle bir yola başvurdular. Bu yol yanlış bir yoldur. Çünkü adalet gün gelecek yargıyı siyasallaştıranlara da lazım olacaktır. Ne kadar doğru cümleler değil mi? Ben de aynen öyle düşünüyorum. Ama yahu bu kararı aldıran zat, bu sözler senin değil mi? Bu sözler senin değil mi? Bu sözler bu belediyenin başkanı iken sizinle ilgili alınan bu kararla ilgili yaptığınız konuşmanın cümleleri bu cümleler. Görüyorsunuz değil mi? Nereden nereye? O gün millet, millet diye çıkanlar, yola çıkanlar bugün millet biziz diyorlar. Devlet bizim diyorlar. Ama sonuç alamayacaklar. Bakın sonuç alamayacaklar. Size bir şey söyleyeyim mi? Kıymetli hemşehrilerim, bu sabahki umudum bir ise şu anki umudum bin, bin, bin.
Değerli hemşehrilerim, bakın, bakın bugün milletin canı yanmış. On binlerce insan burada. Bir araya gelmek için ben sizi nereye davet edeceğim? Elbette ki Saraçhane'ye, milletin evine, milletin yuvasına. Bakın şurada bile, bakın şurada bile bozuk düzen benim emniyet mensubu kardeşlerimi zor durumda bırakıyorlar. Müsaade edin dememize rağmen o aklın buradaki yansımaları yolu kapatmıyorlar. Yani ne için biliyor musun? Ne için biliyor musun? Buraya gelenler zor durumda kalsın diye. Bir örnek vereyim mi size? Burada sözüm ona kendi ittifaklarının liderleri 15 gün önceden çağrı yaparak bir toplantı yapacaklarını dile getirdiler. Daha bu yolun öbür ucundan Fatih Camii'ne kadar bu caddeyi kapattılar. Ben de herhalde dedim on binlerce, yüz binlerce demiyorum, on binlerce vatandaş gelecek. Ben de İstanbul halkı adına, yine onlar benim hemşerilerim, oyu nereye giderse gitsin, ikram araçlarımı 100 metrede bir sıraladım. 100 metrede bir. Değerli Genel Başkanım, şu gördüğünüz parkın içinde 3000 kişiyle miting yaptılar. 3000 kişi. 3000 kişiyle. Bunu şundan anlatıyorum. Bakın siz gücünüzü bizi zora sokmak için, bizi sıkıntıya sokmak için mahkemede, orada, burada kullanarak demokrasiyi sıkıntıya uğratarak hamlelerde bulunuyor olabilirsiniz. Ama nafile, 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 nafile. Değerli dostlar, değerli dostlar, yarın yine burada olacağız. Sizleri davet edeceğiz ve dertleşeceğiz. Başta Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu olmak üzere Çok kıymetli Genel Başkanımız, İYİ Parti Genel Başkanı Sayın Meral Akşener ve Altılı Masa'nın diğer siyasi partileri liderleriyle birlikte bize eşlik eden ki bu akşam aramızda diğer siyasi partilerin temsilcileri, liderleri de var. Bir arada olacağız. Demokrasi için mücadele edeceğiz. Bu ülkenin adalete ihtiyacı var. Bu ülkenin merhamete ihtiyacı var. Bu ülkenin vicdana ihtiyacı var. Bu ülkenin umuda ihtiyacı var. Umudunuz eksilmesin. Değerli dostlar, kıymetli hemşerilerim, buradan tabii ki İstanbullu hemşerilerime sesleniyorum. Ama ben buradan sadece İstanbul'a değil, başkentimiz Ankara'ya, İzmir'e, Hakkari'ye, Edirne'ye, Sinop'a, Adana'ya, Diyarbakır'a, bütün şehirlere sesleniyorum. Trabzon'a sesleniyorum, hepsine sesleniyorum. Hepsine sesleniyorum. Niye biliyor musunuz? Bugün burada yaşatılan şey ülkemizin her yerinde insanlarımıza yaşatılabilir. Milletçe ayağa kalkacağız. Bizi mahkum etmeye kalkanları pişman edeceğiz. Nerede? Nerede? Nerede edeceğiz? Sandıkta, sandıkta edeceğiz, sandıkta. Onlar bizi germek istiyorlar. Onlar bizi kızdırmak istiyorlar. Onlar bizi öfkelendirmek istiyorlar. Ama biz ne yapacağız biliyor musunuz? Bizim ideallerimiz var. Bizim 2023 ideallerimiz var. Hep birlikte omuz omuza gece gündüz çalışacağız. Milletimizi aydınlık günlere taşımak adına 2023 yılında seçimlerde bu ülkenin üstüne çökmeye çalışan zihniyeti hep birlikte göndereceğiz. Hep birlikte. İstanbul'da başardık, Türkiye'de başaracağız. Kıymetli dostlar, değerli hemşehrilerim, size net olarak söyleyeyim.
Bakın, bizi yıldırmak isteyenlere buradan söyleyeyim. Aradan 3,5 sene geçmiş olabilir. Ama benim hala gençliğim var, gençliğim. Hala gençliğim var. Hala umudumuz yüksek. Hala umudumuz yüksek. Benim gibi milyonlarca ceketini çıkarıp kollarını sıvayacak Türk milleti var. Adalete susamış, adalete susamış Türk milleti var. Sizden, sizden, sizden söz almak istiyorum. 2023'te her şey, her şey Ankara duysun. Bugün o mahkemeye müdahale eden akıl duysun. Her şey Allah'a emanet olun. Kalın sağlıcakla. Yarın görüşmek üzere. Sağ olun, var olun.
16 milyon İstanbullu'nun Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'na çok çok teşekkür ediyoruz. İYİ Parti Genel Başkanımız Sayın Meral Akşener'e çok teşekkür ediyoruz. Millet İttifakı'na mensup Cumhuriyet Halk Partisi'nin Genel Başkan Yardımcıları ve İYİ Parti'nin Genel Başkan Yardımcılarına çok teşekkür ediyoruz. İstanbul İl Başkanlarımıza çok teşekkür ediyoruz. Demokrat Partisi'nin Genel Başkan Yardımcısına çok teşekkür ediyoruz. BTP Genel Başkanı Hüseyin Baş'a çok teşekkür ediyoruz. Arkadaşlar müziği açabilirsiniz. 16 milyon İstanbullunun helal oylarıyla seçime gelmiş, seçimi almış Büyükşehir Belediye Başkanımız Ekrem İmamoğlu'na çok çok teşekkür ediyoruz. BTP Genel Başkanımız Hüseyin Baş'a teşekkür ediyoruz. Ve siz değerli İstanbullulara, iyi ki varsınız, iyi ki buradasınız. Hoş geldiniz.
Yolumuz uzun, heyecanımız yüksek, gençliğimiz var, gençliğimiz var. Biz adalete savaş, demokrasiye yansıtan Türk gençliğiz.
Her şey çok güzel olacak. Her şey çok güzel olacak. Her şey çok güzel olacak. Her şey çok güzel olacak.
Bizim meydanlarımızda